Fiiller, mezid fiiller, if'al babı. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek dersimize başlıyoruz. Sülasi mezid fiiller üçe ayrılır. 4 harfli, 5 harfli, 6 harfli mezid fiiller. İf'al babı 4 harfli sülasi mezid bir fiildir. Sülasi fiilin birinci harfinin önüne fethalı bir hemze eklenir. Böylece harf sayısı 4'e çıkar. Ef'ale. İf'al babı mazi fiil formülü. Ef'ale, yuf'ilu, if'al. E'lene ilan etti, yu'linu ilan ediyor, i'lan ilan etmek. Ahbere haber verdi, yuhbiru haber veriyor, ihbar haber vermek. İf'al babı sülasi bir fiilin anlamını ne yönde değiştiriyor? Lazım fiili müteaddi yapar, yani geçişsiz fiili geçişli yapar. Karube yaklaştı, akrebe yaklaştırdı. Müteaddi fiili bir kat daha müteaddi yapar. Yani cümle iki nesne alır. Fehime Halid ed-ders. Halid dersi anladı. Efheme Halid Aliyen ed-ders. Halid Ali'ye dersi anlattı. Bazen bir halden başka bir hale geçmeyi ifade eder. Efkara reculu, adam fakirleşti. Sara reculu fakiren. Sayruret. Bazen bir zaman veya bir yere girme anlamı ifade eder. Duhul. Esbaha Hasan, Hasan sabahladı. E'raka Hüseyin, Hüseyin Irak'a girdi. Bazen zamanı gelmek anlamı ifade eder. Haynunet. Ahsede zer'u, ekin biçme zamanı geldi. Bazen sülasi fiil ile aynı manayı ifade eder. Şekelel emru, iş karıştı. Eşkelel emru, iş karıştı. Bazen bir isimden fiil yapar. Matarun yağmur, emtara yağmur yağdı, yağdırdı. E'lene ilan etti, u'line ilan edildi. Yu'linu ilan ediyor, yu'lenu ilan ediliyor. E'lin ilan et. Ehbere haber verdi, uhbire haber verildi. Yuhbiru haber veriyor, yuhberu haber veriliyor. Ehbir haber ver.
Mu'linun ilan eden erkek, mu'linetun ilan eden bayan. Mu'lenun ilan edilen erkek, mu'lenetun ilan edilen bayan. Muhbirun haber veren erkek, muhbiretun haber veren bayan. Muhberun haber verilen erkek, muhberetun haber verilen bayan. Misali vavi olan fiiller. Evrasa miras bıraktı. Urise miras bırakıldı. Yurisu miras bırakıyor. Yuresu miras bırakılıyor. Evris miras bırak. Misali yai olan fiiller. Eykane kesin bildi. Ukine kesin bilindi. Yukinu kesin biliyor. Yukanu kesin biliniyor. Eykin kesin bil. Muzaaf olan fiiller. <clears throat> Eşemme koklattı, uşimme koklatıldı. Yuşimmu koklatıyor, yuşemmu koklatılıyor. Eşimme koklat. Mehmuzul fa olan fiiller. Azene bildirdi, uzine bildirildi. Yu'zinu bildiriyor, yu'zenu bildiriliyor. Azin bildir. Ecvef olan fiiller. Ecara korudu, ucira korundu. Yuciru koruyor, yucaru korunuyor. Ecir koru. Sonu illetli harf olan fiiller. Ebka ağladı, ubkiye ağlandı. Yubki ağlıyor, yubka ağlanıyor. Ebki ağla. Lefif olan fiiller. Evfa ödedi, ufiye ödendi. Yufi ödüyor, yufa ödeniyor. Evfi öde. Nakıs ve mehmuz olan fiiller. Ata verdi, utiye verildi. Yu'ti veriyor, yu'ta veriliyor. Ati ver. Erselet talibu risaleten ila validih. Ebsartu usfuran ala gusni şecera. Yuz'icu tıflul mudellelul musafirin. Eclisi binteki ala kürsiyyin hatta ahuze sura.
Ya ahi, eftir bit-temri li'ennehu bereke. İf'al babının emrinin başında bulunan hemze fethalıdır. Emir sigasının hemzesi fethalı olan başka bir bab yoktur. Ef'il. İf'al babının mazisinin ve emrinin başında bulunan hemze bu şekilde, mastarının başındaki hemze de bu şekilde yazılır. Bunlar katı hemzesidir. Hem cümle başında hem de cümle ortasında mutlaka okunur. İf'al babındaki fiil ecvef olursa mastarı ifale olur. Bazen de ifal vezninden gelir. Erade istedi, yuridu istiyor, irade istemek. Ahraca çıkarttı, ihraç çıkartmak. Eslaha ıslah etti, islah ıslah etmek. Ekmele tamamladı, ikmal tamamlamak. Efsede bozdu, ifsad bozmak. Eftara iftar etti, iftar iftar etmek. Ehsene iyilik yaptı, ihsan iyilik yapmak. Edreke idrak etti, idrak idrak etmek. Esbete ispat etti, ispat ispat etmek. Eflese iflas etti, iflas iflas etmek. E'lene ilan etti, i'lan ilan etmek. Bismillahirrahmanirrahim. İn ahsentum ahsentum li enfusikum. İn ahsentum ahsentum li enfusikum. Ve huve yut'imu ve la yut'am. Ve huve yut'imu ve la yut'am. Vellezine izâ enfekû lem yusrifû. Vellezine izâ enfekû lem yusrifû. Ve len nüşrike bi rabbina ehada. Ve len nüşrike bi Ehada.